Hayırlı cumalar. Tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutlarım. Biliyorsunuz şu anda sokağa çıkma yasağı bulunmakta ve birçok insan, en azından sosyal medyada takip ettiğim kadarıyla, canım sıkılıyor, yapacak bir şey yok, bunaldım, dışarı çıkmak istiyorum ve benzeri birçok serzenişte bulunuyor. Bunun tabi sebebi Covid on dokuz virüsünün olmasından dolayı yetkililerin ne kadar daha çok evde oturursanız çözüme o kadar hızlı ulaşırız tavsiyesinden geçmekte. Dolayısıyla evde bulunduğumuz şu günlerde mutlaka birçok insan kendine bir uğraş bulamıyor. Kimisi işte bol bol film izliyor ya da müzik dinliyor. İşte evin eksikleri varsa eksiklerini gideriyor. Her şeyi yapıyor ama aşağı yukarı bir ay yirmi gün takriben bir süre geçti ve tüm her şeyiniz bitti. Artık yapacak başka bir şeyiniz yok. Ve keyfiniz kaçık. Moraliniz bozuk. Bunun da en güzel çözümü bence oturduğunuz yerde hem para kazanabileceğiniz, hem vakit geçirebileceğiniz, hem de sosyal anlamda birçok çevrenizin olma ihtimalinin yüksek olduğu network sistemi denilen bir satış sistemi, bir üyelik sistemi mevcut. Ben kendim bunu Oriflame'le yapıyorum. Sosyal medyada da görüşebiliyorsunuz, üyelik yapabiliyorsunuz, satış yapabiliyorsunuz. Çünkü kargocu arkadaşlar sağ olsunlar, evlerinize kadar istediğiniz tüm ürünleri getiriyorlar. Bunun dışında ben size bu ayki katalogla ilgili tanıtmak istediğim bir ürün var. Diye sürtünmeye karşı sprey. Bu sprey ben şöyle düğünlerde, davetlerde o çok sevdiğiniz ayakkabıyı giymemek kadar acı verici başka bir şey olmaması gerekir diye düşünüyorum. Bayanlar özellikle topuklu ayakkabı giydiği zaman ayaklarının su toplaması, tarak kısımlarının vurması, topuk kısımlarının yara olması, bunlardan dolayı ayakkabısını giyemediği için üzülüyor tabii ki. Bu sprey e, giymeden önce o bölgelere sıkıyorsunuz, uyguluyorsunuz ve daha sonra o gün sizin için çok güzel geçecektir. Bu harika ürün Nisan kataloğunda kırk iki lira yerine sadece yirmi dört doksana sizin olabiliyor.
Ama bir de şöyle de bir şey var. Üye olduğunuz takdirde hem ekstra kazancınız olacaktır, hem hoş geldin paketinden yararlanacaksınız, hem de kat kat ürünlerinden, kazançlarından yararlanacaksınız.